Başaramayacakları hiçbir şey yok. Hepimiz için.
Aynen. Sırada kim var? Sevgili Oğlaklar var. Gelsin bakalım Oğlakların tablosu. Benim canım arkadaşım sevgili Barış da şu anda, Barış Erdoğan, o da böyle can kulağıyla, o da oğlak, oğlakları dinliyor. Esin Yağmurdereli, Esin ablacığım da oğlak.
Evet.
Yazmış bana birçok oğlak bu hafta nasılız diye. Şimdi bu e, yıldızlar sizi yanıltmasın. Eyvah yine bu hafta kötüyüz demeyin. Şimdi öbür tabloya da bir geçelim. E tabi bu hafta için oğlak için e, öneriler biraz fazla. Bunları lütfen dikkate alın. Hatta bir oğlak çocuğunuz varsa, şu anda iş yerindeyse, oğlak kızınız varsa bu videoyu lütfen kendisine çekip atın, gönderin. Çünkü oğlaklar için bu hafta çok önemli uyarılar geliyor. Nuray'cığım, oğlaklar bu haftayı nasıl geçirsinler?
Şimdi e, sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, bu hafta aşk hayatınızda huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Bu huzursuzluğu ortadan nasıl kaldıracaksınız? Onu da söyleyeceğim.
Niye huzursuzluk yaşıyorlar?
Ee, yersiz varsayımlar, yersiz eleştiriler, e, uyarılar. Bu da huzursuzluk yaşamalarına neden olabilir.
Oğlak da biraz mükemmelliyetçidir değil mi?
Hem mükemmelliyetçidir hem çok bilir kişidir.
Sever.
<laughs> Her şeyi bilir. Bilmese de bilir ama bak bilir, araştırmacıdır.
Ama bilir be Nuray, oğlak bilir gerçekten.
Fazla disiplinlidir ama yani e, çok kontrolcü bir insan da çevresindeki insanı kasabiliyor, gerebiliyor, yorabiliyor.
Yorar. Ne öneriyorsun onlara?
Ya özgürleşin, özgürleşin, serbest bırakın. Hem kendinizi kasmayın, hem hayatınızdakileri kasmayın.
Peki.
Kesinlikle, özellikle sağlık açısından bazı sorunlarla karşılaşmanız mümkün. Yeni tanışacağınız kişilerle fazla samimi olmamaya çalışın. Şimdi zaten oğlak ilişkilerinde seçicidir.
Hmm.
Ama bu hafta, bu hafta e, yeni tanıdıkları insanları uzun yıllardır tanıyormuşçasına bir elektrik, bir enerji alabilirler.
Kontrolcüdür bir de.
Aman diyorum, yeni tanışacağınız kişiler kimdir? Nerede yaşar? Ee, nasıl bir karaktere sahip? Göründüğü gibi mi? Göründüğünün tam tersi mi? Yeni tanımadığınız insanlara e, evinizin en mahrem alanlarınızın kapılarını hemencecik açmayın. Buna dikkat ettiğiniz zaman olası insani zararlardan kendinizi tamamen koruyabilir. Olacak bütün negatiflere de engel olabilirsiniz. Ayrıca Merkür'ün Uranüs'le olumlu üçgen açısıyla hayatınızın e, genelinde sürpriz gelişmelerle karşılaşmanız da mümkün.
Sizi alt üst edecek yeni bir arkadaşa ihtiyacınız yok. İyice tanıyın. Negatif sürprizler almayın hayatınıza.
Hmm.
Ee, kalbi boş olan bir oğlaksanız, sürpriz bir arkadaş ortamında yeni biriyle tanışabilirsiniz. İşte vuruldum diyebilirsiniz.
Allah.
Önce bir tanıyın, sonra vurulun. Ayrıca da vurulmayın. Vurulmak da nasıl bir kelime ise. Ee, aşık oldum.
Vuruldum, aşık oldum yani.
Kesinlikle yani yanıltıcı bir etki kesinlikle.
Yanıltıcı bir etki mi peki bu? Ha.
İyice tanıyın, iyice bilin kimdir, nedir, sizden önce nasıl bir ilişki yaşamış.
Yani vuruldum dediğin seni çarpabilir.
Çarpabilir de işte iki türlü çarpmasın. Yıldırım gibi düşmesin evine, yüreğine, kalbine.
<laughs> Tamam peki.
Aman ha dikkat diyorum.
Önemli bak bu uyarı.
Kesinlikle. E, süre gelen bir ilişkiye, bir beraberliğe sahipseniz e, partnerinizi uyarmak, değiştirmek yerine e, paylaşımlar yapmaya özen gösterin. Ha. Şimdi hayatı paylaşmak, ilişkiyi paylaşmak, yaşamı paylaşmak, sohbeti bile paylaşmak ayrıca bir keyiftir. Sorun kendinize. Sizi ne kadar anlıyor, sizi ne kadar dinliyor? Peki siz onu ne kadar anlıyorsunuz? Siz onu ne kadar dinliyorsunuz? Hiçbir şey bu hayatta tek taraflı değil.
Evet.
Ee, alma verme dengesi karşılıklı olmalı. Yani e, lütfen beklerken karşı tarafın beklediklerini ne kadar sunduğunuzu da göz önünde bulundurmanız gereken önemli bir haftadasınız.
Peki bu oğlaklar mesela iş hayatında başarıyı çok severler. Ee, başarıyla beraber kazancı da severler.
Bu hafta çok iyi para kazanacaklar.
Bak.
Bu hafta uyguladıkları, planladıkları e, işlerin ortaya çıkmasıyla e, gündem oluşturabilirler yaşadıkları alanlarda. E, yeni bir iş kurmayı planlıyorsanız kurmanızda hiçbir sakınca yok.
Müthiş.
E, bir ortaklık yapmayı planlıyorsanız ortak olacağınız kişiyi ne kadar tanıyıp tanımadığınızın araştırmasını yapmanız gerekiyor. Beklentilerinizin ve isteklerinizin gelişme, gelişmesi, gerçekleşmesi açısından sabrınızın karşılığını haftanın ilk dört gününde elde edeceksiniz. Bu hafta huzurunuza huzur katmak için yeni arkadaşlıkları tanıyarak başlayın.
Süper.
Hmm. Yeni ilişkileri çözerek başlayın. Var olan ilişkilerinizde de uyarırken uyarılıp uyarılmadığınıza da bakın.
Peki.
Uyarmak yerine paylaşımcı olun. Haftanın spotu. Sana yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi kimseye yapma.
Şimdi şöyle, galiba oğlaklar bu hafta yeni başlangıçlara, yeniliklere, yeni olaylara dikkat etsinler.
Çok dikkat etsinler.
Ya mesela yeni bir iş, iş başlangıcında olan oğlak için
Ee, gerçekten o işi yapabilir mi? Bunun planlamasını çok iyi yapıyorsa ya da yaptıysa başlayabilir.
peki başkasına yapma dedin.